Muhteşem tariflerden herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle efsane bir lezzet, sofralarımızın vazgeçilmezi zeytinyağlı yaprak sarması yapacağız. Hemen yapımına geçiyoruz. Öncelikle 4-5 adet büyük soğanımı rondodan geçirdim. Rendeleyebilirsiniz ya da küçük küçük doğrayabilirsiniz. Üzerine bir su bardağı zeytinyağımı şöyle gezdiriyorum. Güzelce soğanlarımı kavuracağım. Ne kadar soğanınız bol olursa zeytinyağlı yaprak sarması o kadar lezzetli oluyor. Soğanım güzelce kavruldu. Üzerine bir yemek kaşığı kadar domates salçası atacağım. İsterseniz daha fazla ya da az atma şansına sahipsiniz. Damak zevkinize göre. Şöyle bir çevireceğim salçamı koyduktan sonra. Ben bazen hiç salça kullanmadan da yapıyorum. Öyle de çok lezzetli oluyor. Şöyle salça kokusunu verene kadar karıştıracağım. Evet, salçam kokusunu vermeye başladı. İçerisine 2 su bardağı yıkanmış pirincimi ilave edeceğim. Şöyle bir karıştıracağım. İçerisine bir tatlı kaşığı toz şekerimi ilave ettim. Şimdi tekrar karıştırıyorum. Evet, üzerine bir su bardağı 200 milimlik bardakla bir su bardağı su ilave edeceğim.
Daha sonra içerisine baharatlarımı atacağım. Nanem var, reyhanım var, karabiberim, kırmızı toz biberim ve kimyonum var. Hepsini şöyle üzerine döküyorum. Tekrardan şöyle karıştıracağım. Hepsini birbirine yedireceğim. Evet, suyunu hafif çekmeye başladı. Son olarak içerisine 2 su bardağı rendelenmiş domatesim var. Ben kıştan hazırlamış olduğum soslardan içerisine attım. Taze taze rendeleyebilirsiniz. Evet, son olarak şunu söylemek istiyorum. İçerisine tuz ilave edeceğim ama tuzunuzu yaprağınızın tuz oranına bakarak ilave ederseniz birbirine eşit oranda olsun. Yaprağınız çok tuzluysa içerisine tuz atmayabilirsiniz ama yaprağınız orta derecede ise çok az tuz atabilirsiniz. Benimkisi orta derecede, birazcık tuz atıyorum. Şöyle suyunu çekip kapatacağım. Son olarak şunu da söylemek istiyorum. Eğer yaprağınız sertse iç harcını biraz daha pişirebilirsiniz. Ama yaprağınız hafif böyle yumuşaksa iç harcını biraz daha sert bırakabilirsiniz. Evet, iç harcım artık hazır. Şöyle bakar mısınız? Ocağımın altını kapattım. İç harcımı kapağını kapatacağım tenceremin. İç harcımı soğumaya bırakacağım. Evet, iç harcım soğudu. Sarmaya başlayacağım yavaştan. Tenceremin dibine şu şekilde yapraklarımı kapattım. Şu şekilde üzerine sarmaya başlayacağım. Yapraklarımı da göstermek istiyorum. Yapraklarım da şu şekilde inceliği.
Yaprağım çok ince olduğu için ben iç harcını suyunu çekene kadar tamamen pişirdim. Çabuk pişecek çünkü. Sarmaya başlıyorum. Evet, ilk yaprağımla başlıyorum. Şöyle iç harcımdan alıyorum. Şöyle arasına koyacağım. Yanlarından şöyle kapatıyorum. Şu üstünden de şu şekilde kapatacağım. Şöyle sıkarak güzelce artık yuvarlıyorum şu şekilde. Evet, ilk olarak ilk sarmamı sardım. İkinciyi de aynı şekilde saracağım. Evet, bunu da bu şekilde göstereyim. Bunu da bu şekilde sardım. Yaprağınız güzel olduktan sonra o kadar rahat sarabiliyorsunuz ki çok kolay. Şöyle son olarak bir tane daha sarıp iç harcım bitene kadar bu şekilde devam edeceğim. Evet, bu da son olarak sarmış oldum. Bu şekilde devam edeceğim. Yapraklarımı sardım. Şöyle gördüğünüz gibi tamamen içimi kullandım. Pişmeye bırakacağım şimdi. Öncelikle ocağımın altını açıyorum. Ben bol limonlu sevdiğimiz için şöyle üzerine bol limon koyuyorum. Ekşi olmasını seviyorsanız siz de bol limonlu yapabilirsiniz. Sevmiyorsanız çok az kullanabilirsiniz. Evet, şöyle bol bol koyuyorum limonlarımı. Evet, üzerine 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı kullanacağım. Şöyle üzerinden gezdireceğim.
Şöyle, dolu dolu 2 yemek kaşığı. Daha sonra üzerine su ilave edeceğim. Şöyle dolmalarımın hafif üzerine gelene kadar. Çok ağzına kadar suyunu doldurmazsanız daha güzel, düzenli pişer. Şöyle göstereyim su seviyesini. Şöyle tam üzerine kadar olmayacak. Tam dolmaların hizasında olacak. Üzerine şöyle bir kapakla kapatıyorum. Normal orta ateşte kaynayana kadar pişireceğim. Kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşe alacağım ve kısık ateşte pişmesine devam edecek. Ara ara bakarsak pişme aşamasına ben size zaten sürekli göstereceğim. Gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Ben de dolmamın altını kısa alıyorum. Bayağı bir kısa alıyorum. Kısık ateşte pişirmeye devam ediyorum. Evet, dolmam pişti. Altını kapattım. Şöyle göstereyim. Çabucak pişti. Birazcık soğumasını bekleyeceğim. Evet, sunumum hazır. Harika oldu gerçekten. Şöyle size göstermek istiyorum yakından da. Gerçekten muhteşem oldu. Yapacak, deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz olursanız sevinirim. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.